Arkadaşlar yeni videodan herkese tekrardan selamlar. Bugün Saber oynuyorum. Her sezon başı yaptığım gibi yine lig atlayabileceğiniz basit bir kahramanla karşınızdayım. Basitlikten kastım bu kahramanın birazcık mekanik olmayışından kaynaklı arkadaşlar. Elimizdeki Saber'ın öyle çok dash skill'i olmadığı için sağdan kaçayım, soldan kaçayım, hareket yapayım edeyim bir durumu olmadığı için çok böyle yetenek gerektiren bir kahraman değil açıkçası. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Yani ultiyi bastın, genelde tek yediği için ekstra bir hareket yapmanıza gerek kalmıyor. Bir Hayabusa değil, bir Ling değil, bir Fanny değil. Yeni gelen itemlerle birlikte basit bir şekilde lig atlayabileceğiniz bir kahraman diyelim. Hem güzel bir build kasacağız, herkese tek atacağız, hem de güzel bir şekilde maçı kazanmaya çalışacağız. Şöyle şunu önerdik değil mi? Aynen öyle. Muhabbeti de aldım. Kim kill aldı? Silvana kill almış. Onu gidelim hemen keselim. Aşağıda Moskov'u kestiler. Çok iyi. Çok güzel hocam. Fiskesi falan da gitti. Oy reis. Natalya reis. Güzel oynamış demek ki. Natalya ile 3'te 3 atmak öyle her yiğidin harcı değildir ha. Böyle lane'lere gank gittiğinizde arkadaşlar kulelere vurmayı ihmal etmeyin. Özellikle o lane'e gidip oradaki kişiyi düşürdüysen mutlaka kuleye vur. Oyundaki kule çok önemli bir şey arkadaşlar. Bir an önce açmanız lazım rakip takımın kulelerini ki görüş avantajına sahip olun, oranın etkisini alın. Özellikle mid kulenin önemi çok büyük mesela bu konuda. Yani gittiğin zaman adamı kestin, geri dönme. Kestin, kuleye 3-5 vuruş at. Oradaki yengecini al rakibin, ormanlarını düz. Ben tekrar kesebilirim mesela onu şu anda. Kesemezmiş. Ultimi multimi adam her şeyimi doşladı benim. Güzel. Thank you. O da beni bekliyormuş. Aynı anda oynadık. Benim hassasiyetim çok azalmış oyunda ya. Kamerayı normalde bu şekilde çevirdiğimde hızlı hızlı gitmesi lazım. Tamam, sıkıntı yok. Shutdown'ı hasar hero'su almasın da tank alırsa alsın, sorun değil. Satmış o. Mid'deki farmı isteyecek. Nice hocam.
Tizik kaç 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 kaç. <laughs> Dyrroth'un hiç şakası yoktur arkadaşlar. Elinizdeki hero bozuk olsun, meta olsun, bir şey olsun fark etmiyor. Dyrroth'un o zırh delmeli hasarı çok felaket. Hemen şurayı keselim. Kardeşim sana SS verelim. Sen orayı aç. Ben de bir aşağı doğru yol alalım. Natalia'nın early'si güçlü. Late'de çok fazla iş yapmayabilir adamlar toplandığında. O yüzden hemen öndeyken durumu iyice lehimize çevirelim. Tam ultisini de aldık. Muhtemelen bunda fiske falan yoktur. Çok iyi. Varsa bir ulti atabilirim. Kimse yok. Şöyle yapacağız. Moskov gelecek buraya şimdi. Gördüm aşağıda onu. Onu keselim ya. Darlayın onu. Hadi! <laughs> Abi çok saçma yapıştım ya. Benle eş aynı zamanda girselerdi bunu yaşamayacaktık da girmediler. Neyse. Bekleme süresi mi alsam acaba yoksa bence şunu alalım bak. Anca çıkarız. <clears throat> Henüz hasarım yetmedi adama. Armor bot falan almış. O yüzden birinin hasarı tamamlaması lazımdı ama satıldık. Yalnız bırakıldık. Ya geç bir oğlum işte. Senin range'in mi kısaltıldı? Ne oldu sana ya? Çok güzel. Ulti bilerek atmak istemedim bizimki ölmez diye. Çünkü şurada Moskova var, onu keseceğim. <clears throat> Bir taşta iki kuş vuracağız. Kulesini savunmaya çalışacak. Biz de böyle değerlendir. Vur kanka kuleye. Çok güzel. Attığınız ganklerde bu şekilde bir hamle yapmanız lazım arkadaşlar. Mesela ben şimdi burada Moskov'u kesip çıkabilirdim. Kuleye vurmaya da bilirdim. Attığınız ganklerden demek istediğimi anladınız. Gidin kuleye vurun. Bir şeye benzesin yani o gank. Yoksa maç kazanamazsınız. Şimdi yorumlarda sürekli solo giriyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum, nasıl maç kazanabilirim diyenler oluyor. Onlar için anlatıyorum bunları. Birazcık oyunu okuyun arkadaşlar. Rakip takım ne almış? Şu çalıya girsem ne olur? Şu yoldan geçersem ne olur? Bunların hesabını yapmanız lazım. Hemen üste koşacağım. Geldiğimi de gördüler. Eceliniz geliyor oğlum. Tam bunu da keseceğiz.
Büyük ihtimalle şu çalıda olabilir. Keşke baksaydın oraya. Tamam, güzel, kuleyi de açtık. Şimdi sağ ve sol kanatlarını rakibin kırdık. Bir tek mid kaldı. Orayı da alacağız. Çok iyi. İnanılmaz bir hasar var Saber'ın ya. Bayılıyorum bu çara. Şimdi şurada Silvana da var. O yüzden bodoslama dalmayacağım. Gelirse Dyrroth'u teklerim. Hop, böyle de seni doşlarım kardeşim. Döndüm geliyorum. Tamam, kule altından çıkardı bizi de Moskov. Moskov hiç bir sıkıntı yok. Çok iyi. Arkamı da kolladı bizim pire. 10 numara 5 yıldız. Ama ben bunu ölürüm ya. Çok vuruyor la. Tosbağalara, lordlara bir şeyler olmuş. Bitmeyen savaş alacağım. Ya da yeni eşya ile oynayalım, dur. Mid'de 3 kişinin görüşünü aldık. Bir tek Dyrroth yok etrafta. Üst çalıya bile. Hay. Gelirsen avlarım seni. Gelmedin, okey. Ah be Molla Kerim. Neyse. Tamam, redine girmiş. Bizi buralarda gelebilecek tek kahraman Silvana olur. Onu da hallettim. Kardeşim inşallah vuracaksın bugün be. Vallahi inşallah bugün tanklayacağım bizi. Böyle savaşçıyı bu şekilde oynayanlara uyuz olduğum kadar kimseye uyuz olmuyorum ha. Ya elinde savaşçı var, sen tanklayacaksın ya. Benden önce kaçıyor adam ya. Allah Allah, dön bir ultini at, CC'li adamları oyun yapalım, bir şey yapalım. Yok birader. Diyecek bir şey yok. Zırt delme çakalım.
Okey. Ebesinin nikahından vuruyormuştu. Sanki buralardan geçmiştir. O izler taze. Bu yeşili falan aldı gitti. Aşağı doğru koşuyor şu an. Ben Lord girerim. Bu indi aşağı. Süper. Yeni eşyayla gerçekten çok güzel hasar tamamlanıyor. Vurdum mu öldürüyor zaten. Hemen bir Lord giremez miyiz? 12 mi beklesem acaba? Pikleri de defans piki olduğu için bunu çok rahat eritebilirler. 12'de gireceğim. Ölmeyin ama avantajı rakibe vermeyelim. Süper. Nice hocam. Yırtsa gene kesemezdi bu arada beni. Kök kıranım var çünkü. Nice, bitti. Çok güzel. O kadar temiz bir win ki. Uzamadı ya. Uzadıkça zaten maçlar çok berbatlaşıyor arkadaşlar. Yani maça 30-0 başla. Takımın böyle muazzam oynasın. Uzayan oyunda her şey eşit oluyor. Herkes full build oluyor. Birinin hatası yüzünden maç kaybedebiliyorsun. O yüzden böyle temiz winleri seviyorum. Pislik olmuşuz. Güzel. MVP'yi de kapmışız. 13-3-10 oynamışız. Dediğim gibi arkadaşlar çok fazla yetenek gerektirmiyor. Sadece rotasyon bilgisi lazım. Rotasyonu altın koridoruna kurarsanız maçlarda daha iyi olur. Ben birazcık Silvana'dan beslendim çok önde oynadığı için. Aşağıya da çünkü bizimkiler düşürmüştü. Ama siz gidin altın koridoruna baskılı bir şekilde oynayın. Çok rahat maç taşırsınız. Buna bir maç daha ekleyeceğim. Buraya kadar geldiyseniz videoyu beğeni atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki maçta iyi seyirler.
Arkadaşlar ikinci maçtan tekrardan selamlar. Biliyorsunuz ki global kasmaya devam ediyorum. Olabildiğince fırsat buldukça Hayabusa'yı spamlıyorum ve sevildiği için de ikinci maçlara ekliyorum. Bunu defalarca anlatıyorum ki bilmeyenler öğrensin, isyan edenler de etmesin arkadaşlar. Çünkü her sezon kasmıyordum. Hatta son birkaç sezondur hiç global kasmıyordum. Bu sezonu ufaktan bir niyetlendik. Öyle 3-5 kasacağız. O yüzden videoları gelmeye devam edecek. Rakip takım iyi piklemiş. Birazcık tanki piklemişler. Hylos falan banlanıyor galiba Mystic Ligi'nde. Daha yeni çıktım. Bakalım varsa bir değişiklik Hylos'ta videosunu çekeriz. Birkaç maç daha banlandığını veya alındığını görürsem çözerim, giderim bir maç videosunu çekerim. Yıllar önce metaydı o kahraman çok baskı yaptığı için. Şimdi neden olmasın yani, değil mi? Üste gitmişler. Öldü galiba. Ölmedi, güzel. Okey bro. Muhtemelen üste tekrar gider bunlar. Aynen öyle, yol aldılar. Seri rotasyonla hemen 4 olmam lazım ki üste oynayalım. Hazırım. Gayet iyi. Süper. Ondan da asist aldım. Nişancımız da kill aldı. İyi oldu bu. Şimdi şu yeşili falan keseyim. Lancelot galiba üste doğru çıkıyordu şu anda. Çıkmıyorsa da aha. Okey. Turtle'da olsalardı Rabi'den görürdük diye düşünüyorum. Yanından geçti çünkü hiç görüş almadım oradan. Nasıl oluyor? Yanından geçti. Görüş vermesi lazımdı. Neyse, yapacak bir şey yok.
Burada hiç uğraşmayacağım. Şu Odette'ye bir giydireyim ultiyi. Ya üf aman. Lanet hero ya. Boynuz darbesi attı bana. Neyse mavim duruyor en azından. CC yemeseydim güzel bir killimiz vardı orada. Bir şey yok, oynarız ona, oynarız ona. Geldim. Hylos'a baksana kanka, ne yapıyorsun ultinin üstüne üstüne gidiyorsun. Lancelot şurada olabilir. Üstüne kaysa öldün. Güzel. Clint'imiz kasıyor. Bu tarz maçlarda Hayabusa'nın hasarı hiç yetmiyor. Yani önde 2-3 tane oyuncu olsun. Kill almamız çok zor. Hylos duruyor mesela Odette'nin devamlı dibinde. Muazzam zorlaşıyor benim kill almam. Baksana. Bütün hasarı emiyor ya. Tam at adam yani. Bak buraya oynayıp buradan bir kill almazsak Tosbağa'yı da alamayız. Burası Loz gibi. Nice hocam. Oynayacağım oraya, oynayacağım. La oğlum. Abi ölmüyor adam, hasar yetmiyor ya. Delireceğim ya. Hı? <clears throat> Ne Hylos'u kesebiliyoruz ne Chu'yu. Deli hareketler yapıyorum, bir sağa bir sola deli dana gibi dolanıyorum. Adam hala ölmüyor ya.
Avcı bitsin. Birazcık ondan bekleme süresi ve mekaniklik kazanacağım. Sonra hemen zırh delme. Başka türlü olmaz. Üst açılmış. O yüzden oraya gitmek istemiyorum şu anlık. Bu çocuğun fiskesi yokken ya bunu oynayacağım ya Odette'yi oynayacağım. Buraya geliyor olabilir. Şöyle bir indi sanki. Nice. Oy, kaldığım yere bak, öldüm. Çok yanlış yere gölge attım. Ölecektim her şekilde ama. Güzel. Nice hocam. Benim hatam ya. Odette'yi güzel kestim ama gölgem çok ters yönde kaldı. Her gölgeye gitsem ya öleceğim yani. Ya Lancelot'a ya Chou'ya. Şimdi şu yeşili alayım. Oradan maviyi alacağız. Sonra tosba olabilir. Ya da direkt tosba olabilir. Mavide karar kıldım. Nice. Mavisi var, çökebilirim onu. Hylos'a da çökebilirim. Ufak bir destek atalım oraya. Çok güzel. Çok iyi. Hasarımı bu şekilde tamamlasınlar kafi ya. Çünkü illa hasar yetmezliği oluyor. Nice. Ölümüne kuleye fokuslamış. Güzel bir hareketti bence Kerry'nin yaptığı. Üstü bayağı bir yardı adam.
Odette'lerin en büyük avantajı çok fazla kalkanları olması. Aldıkları eşyadan dolayı da oluyor bu biraz. Ama günün sonunda çok fazla kalkanları var kardeşim. Çok iyi. Gölgem gelirse oynayabilirim. Gel lan buraya kırmızı şortlu. <laughs> Güzel. Ultim gelsin, şey ultim diyorum ya. Gölgem gelsin, şuna da bir oynayayım. Helalin var ha. Rabbi felaket. Nice. Aldım şeyini. Smite'ını. Bir elimle orada. Vallahi Lord ya. Hiç gerek yok. Çok öndeyiz. İnhibitör de açtınız. Gerek yok. Zaten Lord mid'den gidecek. Vakit kaybetmeye ne gerek var? Belki de bitecek oyundan, oyuna bak. Dur geliyorum. Vallahi bitti oyun. Boşuna mı aldık oğlum Lord'u? Neyse. <laughs> Garanti oldu. Mystic Ligi'nin ilk winini de kazanıyoruz. 10